Bilyoner'den yepyeni bir özellik daha. Kuponun hesaplanan tutma ihtimali kuponunun altında. Eklediğin her maçta tutma ihtimalini güncelliyor, oyun keyfine farklı bir boyut getiriyoruz.
Okan Hoca'nın mutlaka özel bir plan geliştireceğini düşünüyorum. Çünkü şu ana kadarki bütün Fenerbahçe maçlarına bakın Okan Hoca'nın. Bir tek bu son 1-0'ı saymıyorum. Çünkü orada zaten bence hiç kimsenin bir plan falan düşündüğü yoktu.
Evet.
Ama diğerlerinin hepsinde özel plan var abi. İşte ilkinde Berkan Torreira, pardon Berkan
Barış Alperen önde.
Barış Alperen önde, Berkan Oliveira orta sahası.
Evet.
Bir sonrakini hatırlayın abi. İşte Zaniolo'ya özel çizilmiş bir plan.
Evet.
Yine orta sahada Berkan, bu sefer Torreira.
4-4-2 çıkmıştı.
4-4-2 çıkmıştı.
Tabi orada avantaj Zaniolo o maça şey gibi çıktı. Arog filmindeki Carlos gibi çıktı.
Evet, doğru.
Evet.
Top görmedi delleniyor olan diye.
Keza bu seneki yine kazanılan maçta Kadıköy'deki Yunus Akgün'ün rolü. Yani hep bir şey yaptı.
İçeride.
Evet.
Ben yine bir şey yapacağını düşünüyorum.
Bir de derbi karnesi çok iyi. Ya 15 derbide 11 galibiyet, öyle bir şey, abuk subuk bir istatistiği var.
Evet. Oran olarak Süper Lig'in açık ara en iyisi diyebiliyorum.
Evet. Evet.
Yani bu kadar oynadığı derbiyi kazanma konusunda.
Evet.
Derbilerde hep iyi performansı var Okan Hoca'nın.
Evet.
O 1-0'lık maç hariç.
Tabii Fenerbahçe'ye karşı da 5 maçta sadece bir kez yenildi abi.
O 1-0'lık maç
3 galibiyet, 1 beraberlik.
Evet. İnanılmaz ya.
derbi için müthiş bir istatistik.
İnanılmaz.
Hele Galatasaray'ın teknik direktörü olarak daha müthiş bir istatistik
Tabii.
Evet.
Fenerbahçe maçlarında.
Evet. İnanılmaz ya gerçekten.
Ama bir tercih yapması gerekecek. Ha, enteresan yani Okan Hoca Mertens oynatıp bizi yanıltabilirdi. Oradan çok iyi verim alabilirdi. Öyle şeyler de yaptı.
İlk derbide de Mertens oynamalı, oynamamalı diyen çok insan vardı.
Mertens oynamamalı noktasındaydık. Evet.
İyi de başlamamıştı Mertens.
Evet.
Top kayıpları yapmıştı.
Çok merkeze top. Hatta o Dzeko'nun götürüp Szymański'nin vurduğu bir top vardı.
İlk 20 dakika.
Aynen.
Aynen.
O direkt Mertens'in merkezde kaybettiği topla gelmişti.
Evet, evet. İlk 20 dakika çok da kötü oynayıp gol atmıştı. Yani işte derbiler çok kritik olabiliyor işte ya. Yani kötü oynayıp da bir iyi vuruşu yapabilmek. Szymański iyi vuruşu yapsa belki Fenerbahçe öne geçecek.
Tabii Torreira yaptı.
Bambaşka bir hikaye.
Abi Torreira'nın golü çok ekstraydı. Kabul edelim yani.
Tabii tabii canım.
O gol değiştirdi zaten
Çok ekstra.
Evet.
gidişatı. Bir anda ha o dakikadan önce oyunu almaya başladı Galatasaray.
Evet.
Sara'nın boş kaleye kaçırdığı var yani.
Evet, evet.
Son anda kaleci Livakovic'in çıkardığı falan. Fener'in de savunma attığında Fenerbahçe'nin kim oynayacağını bilmiyoruz.
Tabii canım.
Levent Mercan'ı mesela çok düşük seviye maçlarda gördük. Yani hani toplu oyuna katılması falan filan ama şimdi Galatasaray maçında daha tedirgin olacaktır mesela Levent Mercan oynarsa.
Amrabat'ı da iyi santrforlara karşı görmedik şimdi.
Evet.
Hatta ben Kasımpaşa maçından önce dedim ki Amrabat'ın şu ana kadar santrforları o kadar iyi değildi. Nuno da Costa ligin ortalamasının üzerinde. Nuno da Costa vurmadı ama Fall gitti. Üstünden kafayı vurdu.
Evet.
Amrabat'ın kafasının üzerinden.
Da Costa'yı da bir metrede kaçırdı.
Aynen.
İlk yarıda o pozisyonda ön direkte.
Tabii o ön direkte. Ön direkte. O da çok kötü kaçırdı orada.
Çok kötü. Bir metre içinde kaçırdı.
Evet.
Yani 3 metrede falan kaçırdı.
Sonra bir penaltı olabilme ihtimali olan pozisyon var ya, omuz omuza da çarpışıyorlar.
Ki Da Costa inanılmaz hızlı bir oyuncu değil.
Faul çaldı. Daha sonra dengesi düştü falan.
Eline çarpıyor falan, faul çaldı. Bence elde yok, faul de yok da neyse.
Yani Yani normal pozisyon işte.
Hı-hı. Evet.
Ama orada dengesi çok kolay bozuldu mesela.
Tabii dağıldı. Şimdi Osimhen'e karşı oynayacak.
Normalde çünkü hep orta saha gücüne güveniyor.
Eğer oynarsa.
Orta saha gücüne güveniyor. Stoper farklı. Stoperde öyle omuz omuza girilmez yani.
Evet.
Perdelersin adamı.
Aynen öyle.
Yani oralarda
Önüne geçersin.
Bu arada Osimhen Amrabat Galatasaray'a karşı stoper oynadı. Bunu biliyoruz değil mi?
evet, evet,
İlk maçta.
Evet.
evet. İkinci yarı full stoper.
Ve ikinci yarı oynadı. Ve bence çok da kötü oynamamıştı o maçta.
Evet. Ama orada ikinci yarı artık oyun kurma.
Amrabat Galatasaray'a karşı sol bek de oynadı bu arada.
Doğru.
<laughs> United.
Geçen sezonki
Evet, o da Manchester
United.
Manchester United maçında yine
United'da.
Orada kötü oynadı.
hüsranla sonuçlandı.
Evet.
Orada kötü oynadı ama bayağı
Evet.
Evet, orada
kötü.
Şeyde de kötü
bayağı kötü oynadı.
Offside'ı bozmuştu.
oynadı.
Yani Amrabat bence stoperde daha iyi oynuyor bu arada orta sahaya göre de.
Evet bence de.
Ama yine de Osimhen'e karşı oynaması farklı olabilir. Nuno da Costa'ya karşı zorlandı. Fall'a karşı kafa golünde zorlandı. Sonuçta boyu kısa kalıyor. Ya Osimhen şimdi Mochi'nin üzerinden vuruyor kafayı. Mochi 1.90.
Tabii.
Bir de hiç çok rahat vurdu. Öbürünü de diğerinin üzerinden vurdu galiba. Şimdi Amrabat'la denk gelirse, eşleşirse ki merkez stoperle eşleşir genelde.
Topu uzaklaştırdığı yerler falan problem. Topu ayaktan çıkartırken çok ağır davranması problem. Amrabat bayağı bence zaafları olan bir oyuncu.
Şimdi mesela En-Nesyri Abdülkerim veya En-Nesyri Cuesta olabilecek eşleşmelerde de çok net bir hava topu hakimiyeti avantajı var ama Osimhen'le Skriniar arası, Amrabat arasında da var.
Evet.
Ve ilginç bir şekilde Skriniar da hava toplarında üstün deniyor ya. Rize maçında Akintola'ya çok kolay vurdurdu. Son Kasımpaşa maçında da Da Costa'nın yine önünden çok şey vurdurdu. Çünkü atletizm şeyi.
Şu an zaten Skriniar zekasıyla ve tecrübesiyle savunma
Evet.
Evet.
yapıyor.
Tabii.
Fiziğiyle savunma yapmıyor şu an. Öyle bir fiziksel şey göstermedi.
Aynen. Aynen.
Fenerbahçe savunma kısmından zafiyetli. Galatasaray da zafiyetli savunmadan zaten her maç gol yiyen bir takım olarak Galatasaray da o <laughs> yönden zafiyetli.
Tabii ki. Form olarak Galatasaray daha geride şu anda.
Tabii net olarak form olarak daha geride.
Savunma anlamında.
İki takımın da zaafları var. Bakalım yani enteresan maç olacak. Sezon finali. Yani ben Galatasaray kazanırsa bence lig bitiyor zaten. Çünkü 4 maça çıkıyor.
Kaybederse değil sezon finali bence.
Ben kaybederse şampiyonu da kaybedeceğini düşünüyorum Galatasaray'ın.
Ben etmeyeceğini düşünüyorum.
Çok zor maçlar var abi. Ben bir yerde Galatasaray'ın bir tane takılacağını düşünüyorum.
Bence Galatasaray avantajlı çok. Kaybetse bile avantajlı. Çünkü yani kaybetse bile avantajlı.
Matematiksel olarak öyle ama mental olarak öyle gelmiyor bana.
Hatta Fenerbahçe'nin büyük ihtimalle Anderlecht'i geçip Avrupa'da bir tur daha oynayacak olması da Fenerbahçe'yi yıpratacak bayağı.
Belki de Galatasaray Asya'ya geçip bir tur daha oynayacak.
Maalesef böyle. Umarım öyle olur da Galatasaray da yıpranır. Yani iş o değil. Ama maalesef bizim Avrupa ve ligi birlikte götüremiyor takımlarımız. Şampiyonlar Ligi veya Avrupa Ligi'nde yarı finalleri, çeyrek finalleri görüp de şampiyon olabilen takım sayımız çok az. Bak 2008'de Zico şampiyonluğu verdi çeyrek final.
Aykut Kocaman yarı final oynadı, Avrupa Ligi'nde şampiyonluğu verdi.
Tabii.
Bir Fatih Hoca'nın var çeyrek finale alıp da o aynı sezon.
Aynı sezon zaten.
Onun dışında mesela biz
İsmail Kartal Olympiakos maçında ben rotasyon yapayım Sivas maçına deyip ikisini birden verdi.
tabii.
Hem oradan oldu hem oradan oldu, evet.
Aynen. Aynen. Mancini ile Juventus'ları elenen o sezon Chelsea'ye gidildi, elendi. Şampiyonluk gitti. Nisan ayında gitti.
Orada bence şampiyonluk onunla alakalı değildi ya. Yani o Chelsea'ye elendikten sonra.
Tamam olabilir ama Avrupa artı şampiyonluğun <coughs> mesela 2001 4 yıl üst üste şampiyonluk Galatasaray'ın verdiği 2001'de çeyreğe kadar gitti Real Madrid işte.
Evet.
Şampiyonluğu verdi.
Doğru.
Yani Avrupa artı lig çok nadirdir yani.
Ama ya şimdi Fenerbahçe'ye de bakıyorum, Galatasaray'a da bakıyorum. Neredeyse iki farklı kadro var şu an. Ligde <laughs> oynayanla Avrupa'da oynayan, artık bir zahmet o kadar da yıpranmasınlar ya.
Doğru. Tabii canım. Mazeret değil.
Fenerbahçe'ye bakıyorsun. Carlos yok mesela Avrupa listesinde. Ama Carlos yazılsa muhtemelen Talisca alınmayacaktı. Carlos sakatlık yaşamasa kupa maçında muhtemelen Talisca olmayacaktı. Dünyanın parası, maaşı falan filan. Galatasaray'a bakıyorsun. Devre arasının önemli transferi Frankowski Avrupa'da yok.
Yok.
Ahmet Kutucu'ya 6 milyon euro veriyorsun.
Lemina yok.
Ahmet Kutucu yok.
Lemina yok.
Lemina yok. Bence Galatasaray'ın önemli transferi Lemina da devre arasına. Morata var ama sakatlandı falan. Yani artık zorlanmamaları gerekiyor. Neyse o başka şeylerin konusu, planlamaları falan filan. Onları zaten çok konuştuk. Yazın daha da fazla konuşacağız gibi duruyor sonlara doğru.
Boşa konuş.
Ama yani Galatasaray kazanırsa ben Galatasaray'a şampi derim. Sen der misin? Sen demezsin de
Ben demem.
Kazanırsa şampiyon canım.
sen şey bile demezsin.
9 puan oluyor oğlum.
Ben
Nereye
O demez o.
yine demem abi.
demiyorsun?
O son hafta 9 puan bak, 9 puan son hafta der o.
Aynen.
2 hafta önce garanti olmasına rağmen
<laughs>
Son hafta derim.
9 puan da şey hatta 10 puan oluyor.
Şöyle.
İkili avarajda da önü geçiyorsun ya.
4 maç, 4 maç. Yani 3 maç kaybedip bir maçta daha puan kaybetmen gerekiyor.
9 puan aslında 10 puan oluyor otomatikte.
Tamam. Galatasaray'ın deplasmanları tekrar sayayım mı?
Say Göztepe var.
Ben sana Galatasaray'ın bu sezon deplasman karnesini sayayım mı?
Ya tamam bir dur, bunlarla oynamadı daha. Eyüpspor, Samsunspor.
Fener'le oynadı.
Tabii. Eyüpspor, Samsunspor, Göztepe,
Tamam.
Trabzonspor.
Beşiktaş, Trabzonspor. 5 tane çok önemli deplasmanım var. 15 puan.
5'inde mi kaybedeceksin?
Evet tabii 15 puan.
5'inde mi kaybedeceksin?
Kasımpaşa da var bu arada.
Ya tamam, Kasımpaşa'yı gene şeye saymadım bunların arasında da. Ya şu 10 puan, evet abi 10 puan da kaybetmez misin ya?
Bence zor.
Doğru diyorsun.
Ya berabere kalsan yine şey olmuyor abi. Bu 5'ini birden kaybetmen gerekiyor, öyle söyleyeyim.
Doğru. Bir de Fenerbahçe hepsini kazanacak.
Bir de Fenerbahçe'nin hiç kaybetmemesi gerekiyor.
Haklısın abi, kabul ettim.
Yani evet.
Bir de
Galatasaray kazanırsa
Kabul ettim.
abi şöyle bir durum var.
bitirir.
9'a çıkarsa mental olarak Fenerbahçe'yi kıracaksın.
Kabul ettim.
Tabii tabii.
Yani Fenerbahçe bir daha o
Galatasaray kazanırsa
Haklısın.
istekle şevkle lig maçına çıkmayacak yani.
Haklısın, kabul ettim abi. Doğru. Ben yine böyle şey davranmayı seçiyordum ama hani temkinli,
Temkinli.
berabere kalırsa da ciddi avantajlı.
haklısın.
Kaybederse de 3 puan aslında 4 puan. Kaybetse bile bence Galatasaray yine bayağı avantajlı.
Kaybetse aynı avantaj olacağını düşünmüyorum. Mental olarak bir kere çok ciddi bir sorgulama olacaktır. Okan Hoca'nın üzerine çok büyük bir baskı olacaktır. Takım üzerinde çok büyük bir baskı olacaktır. Bu sebeplerden dolayı ben kaybettiğinde Galatasaray mental olarak çok kırılacağını düşünüyorum.
Eğer ikili avarajı da vereceği şekilde kaybederse
Öf.
Oo zaten.
3 yani az 3 farklı mağlubiyet anlamına geliyor.
3 farklı mağlubiyetle çarşı pazar karışır.
Aynen. O öyle bir mağlubiyet olursa
Ben bir farklı mağlubiyette de Alkmaar'a elendin. Geldin Fenerbahçe'ye yenildin. Çok kaotik bir Galatasaray süreci beklerim ondan sonra. Herkesin kılıçtan geçirildiği. Bak herkesin.
Abi eğer öyle 3 farklı falan kaybederse Okan Hoca da gider, yönetim de gider. Bak net söyleyeyim yani.
Herkes gider canım. Biz bile gidebiliriz. Burası Sami Yen ekibi olarak.
Öyle bir şey yok yani. Aynen burası Sami Yen falan da gider yani.
Aynen. Siz de yapmayın falan diye şey yapabilirler yani.
Evet muhtemelen yani.
öyle olmamalı ama. Kalmış şurada 11-12 maç. 4 puan avantajla öndesin. Bir farklı yenildiysen eğer 4 puan avantajla öndesin. İkili avaraj da sende.
Tam ben 3 fark yediğinden bahsediyoruz.
Öyle olmamalı. Tamam. Yani bir...
Galatasaray kendi sahasında en son ne zaman Fenerbahçe'de 3 fark yedi?
Hiç hatırlamıyorum.
Gözünüzü seveyim yani, o çok büyük bir şeyden bahsediyorsunuz.
Tamam canım. Ben az bir şey değil dedim.
Evet, ben bahsetmiyorum. O açtı.
Ben tek farklı yenildiğinden bahsediyorum.
Aman abi.
Tek farklı yenildi Galatasaray.
Yine karışır abi.
Derbide.
Çünkü Alkmaar'a çok kötü elendin abi.
Karışabilir. Tamam evet.
Alkmaar'a çok kötü elendin yani.
Alkmaar yüzünden. Alkmaar'ı eleyip Fenerbahçe'ye tek farklı yenilsen bir şey olmazdı.
Evet, olmazdı. O yarışın içine kalırdın ama Alkmaar'da hezimet.
Yani normal yorulduğum maçlarda falan denirdi yani.
Ondan sonra geldin. Ha olur da Alkmaar'ı eledin, Fenerbahçe'yi yendin.
Alkmaar zaten daha çok vurdu.
Okan Hoca 2 yılın daha garantiler Galatasaray'da, onu da söyleyeyim.
Şimdi o zaman yorum alacağım herkesten, izleyenlerden. Sizden de yorumunuzu alıyorum.
Bu arada yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz arkadaşlar. Derbiye dair, AZ Alkmaar maçına dair.
Derbiyi kaybedip, şampiyonluğu da kaybedip, AZ'yi eleyip Avrupa Ligi'nde final oynamayı kabul eder misiniz?
Bir de final.
Final mi?
Evet.
Ederim.
Sen?
Çok zor be.
Hem derbiyi kaybediyorsun hem şampiyonluğu kaybediyorsun ama Avrupa Ligi'nde final oynuyorsun.
Ama ya kardeşim ben bunun bir tanesini 12 yaşında bir kez gördüm ya.
Finali de kaybediyorsun yani Avrupa Ligi'nde final kaybediyorsun.
Finali kaybediyor musun? Yok abi, teşekkür ederim ya.
Diğerine finali kaybediyor muyum?
Kaybettiğim bir şey istemiyorum abi.
Kaybettiğim garanti mi?
Evet, finalde kaybediyorsun.
Yok abi.
Kaybettiğim garantiyse istemem tabii ki abi.
Niye oğlum finale çıkıyorsun?
Kim hatırlar abi finali?
Bence herkes hatırlar.
Finalisti.
Yok abi, teşekkürler.
Kimse hatırlamaz abi Avrupa Ligi finalistleri falan filan.
UEFA kupasını alıyorsam kabulüm ama.
Saysana finalistler, Avrupa Ligi'nin finalistlerini. Son alanlar elinde.
Arsenal işte bizim mesela hatırlıyoruz.
Galatasaray oynadı Arsenal'la. Git sor bakayım elin Fransız'ına 2000'de finali kim oynadı diye. Hani Galatasaray'ı da hatırlamayabilir de Arsenal final oynadı falan. Bir de Arsenal hani çok büyük takım. Arsenal'a gelme son dönemlerde mesela.
Ben oynadığımı kazananı hatırlamıyorum.
Geçen sezon kim final oynadı abi?
Mesela Rangers'la Frankfurt oynamıştı. Hangisi kazanmıştı hatırlamıyorum. Ama final oynadıklarını hatırlıyorum mesela.
Frankfurt kazandı. Frankfurt kazandı.
Bana öyle geliyor mesela.
Sen bu sezon Van Bronckhorst gelmese Türkiye'ye Rangers'ı da hatırlamazdın.
Olabilir.
Oradan aklımıza kazandı.
Aklımda kalıyor. United kazandığında kimi yenmişti?
Ne hatırlamıyorum mesela.
Onun rakibini Villarreal miydi galiba?
Hiç hatırlamıyorum. Chelsea kazandı, Benfica'yı yenmişti Fenerbahçe yarı final oynadığında falan.
Evet. Oradan hatırlıyoruz zaten.
Ha. Mesela Shakhtar kazandığında kimi yendi falan hiç hatırlamıyorum. Bilbao kazandığında kimi yendi?
Doğru.
Sevilla kazandığında kimi yendi? Hiç hatırlamıyorum.
Biri Middlesbrough'u
Tarih kazanı yazar abi, final ne?
Sevilla zaten 500 kere kazandı.
Finalse kabul etmiyorum ama final oynayacak Galatasaray kazanma ihtimali de var diyorsan kabul ediyorum.
Öyle demiyorsan kabul etmiyorum abi, yok.
Yorumlarda yazsınlar.
Yorumlara yazın. Final beni kesmez. Final kesmez abi öyle bir durumda. Ya tabii ki çok büyük başarı olur da. Yani oraya kadar çıkmışken de.
Peki bir tane daha zor soru sorayım mı?
Sor.
Fenerbahçe çok farklı kazanıyor. 5-0 falan kazanıyor derbiyi.
Evet.
Ama Galatasaray şampiyon oluyor. Avrupa Ligi'nde de çeyrek final oynuyor. Alkmaar'ı eliyor.
Bunu kabul ederim ki zaten.
Kabul ki abi direkt.
Fark yemek problem değil.
Bu zor bir soru mu?
Yok abi ya şampiyonluğu alıyorsam diye bana ne fark yemişsem yemişim ne yapayım abi?
İsterse 8 tane atsın Fenerbahçe, ne yapayım?
Güzel. Bence de.
Hiç o hiç yani.
Bence de öyle.
Galatasaray şampiyon olacaksa, Avrupa'da tur atlayacaksa.
Üzülürüm bir hafta belki sabah akşam ararım.
Ha.
Zavallı şey olur ama yani ne olacak abi şampiyon oluyorsam?
<laughs>
Her öğlen bunun telefonuna uyanıyorum ben.
Evet. %90.
Ya da uyandığımda ilk gördüğüm şey Kerem'e ve cevapsız çağrı oluyor.
Tek başıma kahve içiyorum diye adam beni gömdü. Ben de artık seni arıyorum.
Bu arada az önce tenis menis dedim de tabii inşallah derbi toprak kortta oynanmaz yalnız.
Evet. Umarım.
O dönemde bu şakayı yapacaktım, sonra sakladım, orada giremedim araya. <laughs> Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederiz. Bakalım haftaya kim kazanan tarafı olacak? Burası Kadıköy mü daha mutlu bir program çekecek? Burası Sami Yen mi daha mutlu bir program çekecek? Gerçekten çok merak ediyorum. Lütfen birbirinizi kıracak söylemlerden, ailenizdekileri, arkadaşlarınızı kıracak söylemlerden kaçınalım. Tansiyonu düşük tutalım. Takımlarınıza destek verin. Diğer takımlar sizi ilgilendirmesin. Tansiyonu düşük tutun, eğlenceyi bol tutun. Böyle bir derbi yaşayalım. Buradan da çağrımı yapmış olayım. Ağzınıza sağlık, yorumlarınızı merak ediyoruz. Haftaya görüşmek üzere burası Sami Yen'de. Kendinize iyi bakın.